Arkadaşlar selamun aleyküm, saygılar, sevgiler. Ben Türker Fırat. Ee, steroidler hakkında soran arkadaşlarım oluyor. Hepsine ayrı ayrı cevap veremiyorum. Ee, topluca cevap vermiş olalım burada. Şimdi sevgili kardeşlerim, steroidler iki sınıfa ayrılır. Yani ben bu videodaki asıl yapış amacım, küre girmeyi düşünen e, insanların bu kür nedir, nasıl yapılır gibisinde araştırma yaptıkları zaman daha mantıklı anlayacakları e, bir içerik hazırlamak istedim. O yüzden dedim ki bu steroid kürleri arkadaşlar ikiye ayrılır. Uzun ester, kısa ester. Yani iğne kullanmaya karar verdiysen uzun ester ve kısa ester diye iki tane kavram çıkacak karşına. Ee, uzun ester kürler, e, biz e, spora yeni başlayan, kas kütlesi kazanmak isteyen, bulk büyüme isteyen kişilerde tavsiye ettiğimiz kürlerdir. Uzun ester kürler vücutta daha uzun süre kalır. Östrojene bağlanma ihtimalleri daha yüksektir. Östrojenin de testosteronla orantılı bir şekilde artması adalemizdeki suyun artması anlamına gelir ve büyümemiz çok hızlı olur. Biliyorsunuz kas liflerimiz içinde su hapseder. E, yediğimiz gıdayı e, sıvıya çevirir. O suyu kas liflerimiz içinde hapseder o vücut. E, ve steroidlerde, uzun ester steroidlerde östrojeni arttırma şartıyla, östrojenin vücutta yükselmesiyle vücudumuzdaki su tutumu artar ve kas içindeki suyu arttırır. Ee, ve bu süreçte kasımız hacim kazanır, liflerimiz, vücudumuz büyümeye başlar. Ve bu süreçte vücudumuza bu alışkanlığı kazandırmak için ortalama bulk kürleri, bu adaleye su çekme kürlerini üç ay yaparız. üç ay niye yaparız? Çünkü daha çok uzun kullanırsak, çünkü vücut dışarıdan hormon aldığı için e, sistemimiz, yani hormon üretim mekanizmamız uzun süreli hormon alımından dolayı baskılanmış oluyor. Ve tamamen e, çok ağır bir baskı altına girmesin, toparlansın diye ortalama üç ay bulk kürlerini yapıyoruz. üç ay sonra terapi sürecine geçiyoruz. Terapide ise vücudumuza e, dışarıdan ilaç aldığı için, yani kendi ürettiği hormon dışarıdan aldığı için vücut ne yapıyor? Ya nasıl olsa bana dışarıdan geliyor. Ben içeriden niye üreteyim diyecek, kendini kapatıyor. Biz vücuda şunu hatırlatacağız. Bak üç ay sana verdim ben testosteron ıvır zıvır verdim. Sen nasıl olsa dışarıdan geliyor deyip içeriden üretmedin. Ama bak şimdi ben artık bunu dışarıdan vermiyorum. İçeriden sen yine tekrardan üretmeye başla. Yani bu terapinin asıl yapılış amacı vücudun yine o hormonları üretmesini hatırlatmak amaçlı yapılır. Çok uzun vade kürlerde mesela altı ay yaparsanız, altı ay kür yaparsanız daha ağır baskılanır. Bir sene yaparsanız daha ağır baskılanır ve cinsel sorunlar, psikolojik sorunlar yaşamaya başlarsınız. Ve sisteminiz çok geç açılır. Yani iki seneyi bulan açılmalar da görüyoruz. Eski haline gel- gelmesi. Kalıcılık yok. Mesela adam steroid kullandığı zaman kalıcı kısırlık yaşayamazsınız. Çevremde şöyle kalıcı kısırlık görmedim. Ee, hani biraz süreçler. Hiçbir şey yapmasanız da vücut zaten altı ayda çocuk yapabilecek şekilde geri geliyor. Steroid, yani terapi yapmasanız bile. O yüzden e, bulk kürlerini üç ay yapıyoruz. üç ay sonra ara veriyoruz. Vücuda kendini hatırlatıyoruz. Sonra yine devam etmek istiyorsak, profesyonel bodybuilder olmak istiyorsak küre devam ediyoruz. Mesela biz bu ilk kürümüzde diyelim ki boldenon kullandık, danabol, testosteron kullandık. Boldenon neden ilk kürlerde genelde tavsiye edilir? Boldenon deka ve trenden e, bir kat daha aşağıda e, olduğu için e, baskılaması daha e, sakindir. Yani vahşi bir baskılama yapmaz vücudumuza. Genelde boldenon kürlerinden sonra on beş gün sonra vücut eski haline dönebiliyor. Yani hormon üretim konusunda on beş gün, yirmi gün buluyor. Yani boldenon kullandığınız esnada sorun yaşasanız bile bunun terapili on beş gün sonra vücuttaki hormonların eski hale gelmesi sağlanıyor. Ve boldenon kandaki oksijen miktarını arttırdığı için, kanımızda yüksek oksijen arttığı için ne oluyor arkadaşlar? Oksijenin görevi ee, gıdayı enerjiye çevirme esnasında yakıt olarak kullanılması. Siz istediğiniz kadar yemek yiyin, kanınızda yeterli oksijen olmazsa bunu yakamazsınız, kullanamazsınız. Yani oksijen bize gıdayı kullandırıyor. Ve ben antrenman yaparken, kaslarımı çalıştırırken vücudum aşırı şekilde oksijen harcıyor.
Ve benim daha çok oksijen içeri çekmem gerekiyor. <sighs> Daha çok nefes alarak oksijen çekemem içeri. İçerideki oksijeni tutacak hücre sayısını arttırmam gerekiyor. İşte Boldenon'daki şu güzellik var. İçerideki hücre sayısını arttıracak mekanizmaları uyarıyor ve kanımızda daha çok oksijen tutacak eleman sayısı artıyor. Ve benim kanımda daha çok oksijen bulunuyor ve o yüzden ben daha çok gıdayı enerjiye çevirebiliyorum. Yani Boldenon sayesinde e, daha fazla enerji artıyor. Ama Boldenon'da şöyle bir özellik var. Yağlanmayı da arttırıyor. Kandaki yağ miktarını da arttırıyor. Kanınızda yağ arttığı için yağ hücrelerine daha fazla yağ gönderiyor. Boldenon'un kürlerinde deriniz kalın oluyor. Zaten Boldenon'u bulk kürlerinde kullandığımız için o derideki belli bir kalınlığı göze alıyoruz. Ama Boldenon kullandığımız için arkadaşlar, androjen olduğu için, testosterondan üretilen bir ürün olduğu için Boldenon testosteronun içinden bir ekipmanın çıkarılıp Boldenon'a dönüşmüş halidir. Yani Boldenon testosteronun bir türevidir. Ee, androjen olduğu için androjen aldığımız esnada vücut testosteron üretimini kapatır arkadaşlar. Steroidlerin zaten yüzde doksan androjen ee, ve vücut e, testosteronu kapatır. Ya Boldenon kullandım oksijen miktarım artsın diye, e, büyüyeyim diye, ama bu kendisi androjen olduğu için vücudum testosteron üretmeyi bırakıyor. E ne yapacağım ben bu süreçte? Testosteron üretmiyor vücudum ama Boldenon'la da devam etmek istiyorum. O yüzden Boldenon'un yanına testosteron eklemeniz gerekiyor. Boldenon'la uyumlu çalışan testosteronların geneli Boldenon'la çok uyumlu çalışır arkadaşlar. Ama bence çok doğru çalışan sipiyonat da Boldenon'dur. Yani sipiyonat testosteron grubundandır. Testosteron enantat, e, uzun ester testosteron anlamına gelir. Testosteron enantat, uzun testosteron. Sipiyonat da testosteron enantatın e, iç, değiştirilmiş, e, I G F sentezi yüksek, e, östrojene bağlanım seviyesi daha az olarak düşünün. E, o yüzden arkadaşlar Boldenon'la biraz daha sert kas yapayım diyorsanız sipiyonatı bir arada kullanabilirsiniz. Ya da şöyle, Boldenon'la testosteron enantatı kullanıp altı hafta sonra sipiyonata geçebilirsiniz. Daha sert bir vücuda geçmek için. Genelde mantıklı olan bana göre bu oluyor. Ama genelde Boldenon'la testosteron enantat kardeş gibi hep beraber kürlerde bir paket halinde alınıyor, kullanılıyor. Çünkü arkadaşlar Boldenon'u tek başına kullandığınız zaman vücut testosteronunuzu baskılayacak ve testosteron hormonunuz içeride olmadığı için, çünkü testosteron olacak ki içeride o östrojene dönüşsün arkadaşlar belli miktarı. Kas dokuları, protein oluşumu için Erkeklerde kası arttıran şey testosterondur. Kadınlarda kas dokusunu arttırmak istediğimiz zaman testosteron veriyoruz. Ee, kas dokusunu arttıran eleman testosterondur. Protein sentezini yapan, e, vücuttaki gücü, tırnağı, kirpiği, saçı besleyen şey testosterondur arkadaşlar. Kıllanmayı besleyen şey. O yüzden testosteron olmadan biz kas yapamayız. E şimdi ben kas yapmak için boldenon aldım, testosteron olmadan kas yapamayız diyorsun. Boldenon kandaki oksijeni arttırır ve testosteron daha çok bunları kullanır. Ama testosteron baskılandığı için içeride dışarıdan testosteron almanız gerekir. Ve en uyumlu boldenonla çalışan testosteron, testosteron enantattır. Sonra sipionata geçebilirsiniz. Bu süreçte ilk kürlerinde genelde insanlar e, boldenon ve testosteron enantat kürlerinde e, bunun boldenon kimisinde iki ay sonra çalışmaya başlıyor, kimisinde bir, bir ay sonra çalışmaya başlıyor. Ama genelde gördüğüm boldenon kürlerinde genelde e, geç çalışmaya başlıyor. Ama boldenonu vurduğunuz esnada testosteronunuz baskılanıyor ve dışarıdan testosteron almanız gerekiyor. Ama boldenonun daha çalışmaya başlamadı. Sadece testosteron alıyorum. O yüzden bu tarz kürlerde yanına bir danabol eklenir. Çünkü boldenon çalışana kadar danaboldan e, protein sentezi olsun, kas dokusu artışı olsun, hücreye su çekimi olsun, danaboldan faydalanılır. Genelde danabolu altı sekiz hafta kullanırız. E, karaciğerde biraz çalış, çok çalıştığı için, karaciğeri yoracağı için biz altı sekizinci hafta keseriz. on iki hafta, on beş hafta da kullanabiliriz ama genelde profesyonel insanlar, tecrübeli insanlar altı sekiz hafta kullanıyor, bırakıyor. O yüzden biz de genelde altı sekiz haftada danabolu bırakırız. Zaten o esnadan sonra boldenon da açılmış olur. Boldenon, testosteron devam etmiş oluruz arkadaşlar. Ee, yani ilk kürlerinizde boldenon, testosteron, danabolun macerası bu. Ama e, bu kürlerde e, östrojen seviyenizde artış olacağı için e, ve amaç da zaten bu olduğu için östrojen bloke ediciler almamanız gerekiyor. Armidex'tir, Proviron'dur. Bunlar vücuttaki östrojen seviyenizi düşürür, hücrenizin su tutmasını engeller. Ve danabol ve boldenon kürlerinde kimisinin çalışmama sebebi yanında bu Proviron'dur, Armidex'i almasından kaynaklanıyor. Profesyonel adam olsa çalıştığını yine anlar. Kuru kas kütlesi artar ama nedir? yüzde on artar, on beş artar. O profesyonel adam yüzde onu, yüzde on beşi yakalar ama hiç bilmeyen adam hemen kürde on kilo bekler. Çünkü çevresi öyle görmüştür. İşte on kilo da zaten kısa zamanda alacağın on kilo zaten sudur.
O suyu da östrojenle arttırıyorsun. Bu ilaçlar içeride östrojen arttırıyor. Ama sen gidip de östrojen bloke edici bu küre eklediğin zaman sistemi bozmuş oluyorsun. Biz o yüzden genelde arkadaşlar kürlerimizde bu tarz ürünleri kullanmıyoruz. Bu tarz kürleri, yani Armidex'i, Proviron'u kullanma sebeplerimizi de anlatayım. Armidex dediğiniz ürün arkadaşlar e, aromataz e, denilen içeride bir yapı var. Aromataz vücuttaki değiştiren bir mekanizmadır. Testosteronu alır, östrojene çevirir. Ee, ve aromatazımız içeride ne kadar fazlaysa bizim de dışarıdan aldığımız o testosteron da fazla. Vücut fazla testosteronu içeride kullanamayacağı için, çünkü çok az miktarını kullanır, fazlasını östrojene çevirir. Ve bizim östrojenimiz arttığı için kadın özellikler artar, meme uçları hemen şişmeye başlar, ee, duygusallaşmaya başlarsınız. Ee, aşırı arttığı zaman kemik kemiklerde zayıflama başlar, duygusallaşma başlar. Ve biz bunu zaten hissettiğimiz zaman şey deriz. Ha tamam, benim artık şeyim dolmuş. Küre ara vermem lazım. Ama bazı insanlar da küre ara verme, östrojen seviyeni aşağı çek der. Ama biz şimdi Armidex'i alırsak, östrojen seviyesi çekersek hedefimiz zaten bu kür, e, kazandığımız kütleyi kaybedeceğiz. O yüzden bazı profesyoneller düzenli Armidex kullanacağınıza haftada bir gün, on günde bir, bir tane Armidex atın der. Bazılarında işe yarar, yani toparlar. Bazılarını inan ertesi gün işe işe ufaltabilir. Bu kişilere göre değişiyor. Ben de o yüzden danışanlarıma şunu söylüyorum. Kardeşim üç ay küre giriyor musun? Gir. Kürün bittikten sonra kullan. Bırak kürün çalışsın. Ee, çünkü hedefin o suyu adeleye çekmek. Armidex alıyorsun, o suyu bloke ediyorsun. Ama hocam kürüm çalışmıyor, testosteron etki alamıyorum. Etki alamıyorsan bırak kürü. Vücut artık e, blokaj oldu. Blo- vücut artık aldığı testosteronu içeri sokamıyor. İçerisi şişti. Yani sorunlar başladı vücutta. O yüzden terapiye girmen gerekiyor. Terapideki de maksat nedir? Dışarıdan testosteron almayı bırak. Bırak, vücut zaten kendini toparlayacak. Amaç o. Bırakmana rağmen Libidon, cinsel isteğin yavaş yavaş geriye gelmezse ve bu süreç iki ayı üç aya gelirse işte orada o içerideki testosteronun, içerideki oluşan testosteronun vücuda bağlanmadığı anlamına gelir. Bunu da bağlayan ekipman masteron türevi olan provirondur. Proviron vücuttaki testosteronun bağlanımını arttırır, östrojenin bağlanımını arttırmaz. O yüzden günde yoğun, ben kendimden söyleyeyim, üç dört tablet proviron aldığım zaman e, adaleme kramp girmeye başlardı. Çünkü vücut su atardı. Suyumu atardım, e, vücuduma kramp girerdi, ufalmaya başlardım. Hemen provironu keserdim, aa pump'ım gidiyor falan derdim. Ama proviron dediğim gibi libido sorunu yaşarsak ve bu uzun süre olursa tedavi amaçlı proviron alacağız. Yani bu kürlerin içinde ben östrojeni bloke edecek, östrojeni çalıştırmayacak ilaçları alma taraftarı değilim. Madem bu küre girdin, üç ay sabredeceksin. üç ay sonra bunları kullanacaksın. Ama hocam ben kür içinde testosteron alıyorum da meme uçlarına büyüme olacak. Kardeşim, e, mister Olympia'da bile yarışmış çok profesyonel takip ediyorsunuzdur. Hepsi ameliyat olmuş. Geçen bir olimpiyada yarışan sporcu gördüm. Jinekomastiyla yarışmaya çıkmış. Çok rezil bir durum. Yani bu sporda androjeni hangi çeşidini alırsan al, neyi alırsan al, göğüs ucunda bu sorunu yaşayacaksın. Danabol al, oksandrolon al, ne alırsan al, göğüs ucunda bu sorunu yaşayacaksın. Ben o sorunu yaşamayayım dersen, Armidex alırsan kürdeki pump, kürdeki büyüme etkisini düşüreceksin. İki tarafı boklu değnek yani. Neresini vursa bok değiyor yani. O yüzden biz de diyoruz ki genelde bu işi profesyonel yapacaksan bırak meme uçlarındaki jinekomasti oluşsun. Oluştuktan sonra git ameliyatla bunu aldır. Profesyoneller için söylüyorum. Adam profesyonel değildir. Yılda bir iki kür yapıyordur. Onlar kendini kontrol edebilir. Ama profesyonel bir adam bu ilaçları düzenli kullanacağı için ee, onların bence ameliyat olarak alması lazım. Ben mesela ameliyat oldum, kurtuldum. Jinekomasti derdim daha artık yok. Geri de dönmedi. Çok temiz bir ameliyat oldum. Hiçbir şekilde meme uçlarım, göğüs uçlarımda ödem vesaire oluşmuyor arkadaşlar. Kaşıntı bile olmuyor yani. Ee, ama e, insanlar diyor ki korkuyor. İşte kendimi koruma amaçlı Armidex alacağım. Neden koruyorsun ki kendini? Yani e, sadece östrojeni bloke ediyor. Yani başka bir şey yaramıyor ki. Yani testosteron vücudunda tedavi etmiyor. <laughs> Hani P C T sürecini yaşatmıyor. P C T arkadaşlar vücut kendi yapıyor. Biz yapmıyoruz. Yani benim aldığım kür sonrası eczanede aldığım ilaçlarla ben P C T olmuyorum.
P C T'yi vücut kendi yapıyor. Ben o esnada e, kan testine girerim. Teste bakarım. Çok anormal bir durum varsa vücuda destek amaçlı alırım. Ya mesela bakarım ya iki haftadır östrojenmiş düşmüyor, Allah Allah derim. Niye düşmüyor derim. Düşürmek için Arimidex alırım. Ama kademeli düşüyorsa bir şeye karışmam. E, kür içinde antiöstrojenleri bulk kürlerinde çok kullanma taraftarı değilim. Bunu sizlere ileteyim. Ama ikinci e, videoda gelecek zaten. Şimdi yavaştan ikinci videoya geçeceğiz. Şimdi Bolden'un testosteron enantat Danabol kürünün mantığını anlattık. Bu kürden sonra artık e, Boldenon'dan ilk kürden aldığımız verimi Boldenon'dan daha alamayacağız. E, alamayacağımız için e, mesela şey gibi düşünün. E, bir insan çok heyecan verici bir olay yaşar. Yıllarca o anı bekler. O korku, heyecan olayı yaşar. Çok heyecanlanır, çok etki alır. İkinciye denediği zaman o heyecanı az olur. Yani etkiye azalır. Üçüncüye denediği zaman daha az olur. Ben bunu tokat örneğiyle genelde anlatıyorum. İlk yediğiniz tokat çok acı verir. Korkarsınız. Eliniz ayağınıza karışır. İkinci tokatın şeyi daha çok düşüktür. Çünkü vücut kendini onu hazırlar. Savunma yapar. Ee, üçüncü, dördüncü, beşinci tokadı hissetmemeye başlarsınız. Şimdi Boldenon kürünüzde, ilk Boldenon kürünüzde arkadaşlar iyi verim alırsınız ama ikinci kürde vücut o ilaca karşı savunma yapar. Çünkü vücut bu kürü istemiyordur arkadaşlar. Dışarıdan kendine müdahaleyi vücut istemiyordur. <laughs> Ve e, o yüzden verim az olacağı için daha güçlü ilaçları kullanmak gerekir. Yani artık tokat hissetmiyorsam yumruğa geçerim. İşte bu süreçte kullanacak ilaçlar, hani öbürleri iki bağıyla bağlanan güçlü ilaçsa Boldenon, üç bağıyla bağlanan daha güçlü ilaçlara geçilir. Bunlara neyle örneklendiririz? Deca, Drobolin ve Trenbolon Enantat. Bunlar vücutta uzun süre kalır, daha güçlüdür, daha çok baskın bir türevdir bunlar. Ama endokrin durumunuza, tiroid hormon yapınıza göre kişiden kişiye göre çalışmaları değişir. Tren enantat bir grupta çok iyi çalışır, mükemmel, muazzam yüzde iki yüz elli güç artışı kesinlikle kazandırır. sekiz on kilo yağsız temiz kas kütlesi verir. Aşırı bir özgüven, güç, her şeyi verir. Ama endokrin, tren, e, tiroid sistemlerinde bir e, sorun olan kişilerde genelde trenbolon çalışmaktan öte halsizlik yapabilir. E, Trenbolon e, enantat e, halsizlik yapabilir, e, yorgunluk yapar, kırgınlık yapar, gripmiş gibi gezersiniz. Çünkü neden? Vücudunuz, tiroid hormonlarınız, vücudunuzun bağışıklık sistemi trenbolona saldırır. Yani vücut da trenbolonu istemiyordur. Ve bu esnada siz halsizleşirsiniz, yorgunlaşırsınız, mide bulantılarınız olur. Çünkü esnada vücudunuz trenbolona savaşıyordur arkadaşlar. Yani vücut trenbolonu istemiyordur. Ee, o yüzden e, şunu anlamanız gerekiyor. Bu trenbolon senin ilacın değil. İlk trenbolon kullandığın zaman çok verim almışsındır ama dedik ya vücut bunu tanıyor. Ve ikinciye savunması çok güçlü oluyor. O yüzden deka ve tren kullananların genelde şikayetleri yorgunluk, e, güçsüzlük, e, dayak yemiş gibi hallerdir. Çünkü vücudunuz, bağışıklık sisteminiz trenbolona kanda olduğu müddetçe saldırıyor. Trenbolonun kandaki seviyesini aşağı çekmeye çalışıyor. O yüzden ben de bu arkadaşlarımıza diyorum ki senin vücuduna trenbolon yatkın değil. Bazı arkadaşlarımız şahane etki alıyor tren grubundan. Yani çocuk alıyor da alıyor baba, büyüyor da büyüyor. yetmiş kilo adam yüz on kilo ağır siklet ve gram yağsız susuz oluyor. Yani o adamlara trenbolon çok etkili çalışabiliyor arkadaşlar. Ama bazı insanlarda trenbolona vücut yüksek genlere kadar baskılayıcı bir şey olduğu için D N A'nıza kadar trenbolonda öyle bir özellik var. Baskılayıcı çok yüksek bir androjen, yüzde beş yüz deniyor androjen gücüne. Ee, olduğu için arkadaşlar e, bazı bünyedeki tiroid sistemindeki sorunlardan dolayı, sorunlardan dolayı vücut buna saldırıyor. Çünkü trenbolon gidiyor öyle hücrelere bağlanıyor ki içeride tiroidlerle alakalı farklı hücreler, şey, hormonlar üretiyor. Ve vücut bakıyor ki içeride bir şeyler ters gidiyor ve bunları ben yok etmem lazım diyor. Derken bağışıklık sistemi saldırıya geçtiği esnada arkadaşlar, o esnada ne alırsanız alın vücut bunu dışarı atacaktır. Yani bağışıklık sistemi içeride savaşıyorsa yorgun olursunuz, mide bulantısı yaşarsınız, isteksiz olursunuz, yolda yürümek bile istemezsiniz. O yüzden trenbolon hani kendisi değil, yani trenbolonu vurduğu bağışıklık sistemi yolu değil. Trenbolon çok hücrelere bağlı, çok gruplara, yerlere bağlanıyor. Androjen reseptörlerine bağlandığı gibi tiroid sistemlerine de bağlanıyor. Bazı profesörler de bu durumu aşabilmek için tiroid ilaçları kullanıyor. Yani trenbolon kullandığı esnada gidip tiroid testleri yapıyor. Yavaş mı çalışıyor sistemim, hızlı mı çalışıyor diye bakıyorlar.
Sistem adamı yavaş çalışıyorsa sistemi hızlandıracak e, tiroid ilaçları kullanıyor. Adamın sistemi hızlı çalışıyorsa sistemi normal seviyesine çekmek için tiroid ilaçları kullanarak tren ve dekayı daha iyi çalıştırıyorlar. Ama bu dediğimiz gibi profesyoneller için geçerli. Çünkü onlar bu işi çok iyi takip ediyor. Ama her bünyede bu olmuyor. Hani on kişiden beşinde öyle oluyor, beşinde öyle oluyor. Yani kesin olarak sizde de bu olur, şu olur diyemeyiz. Ama trenbolonda bir insana çalıştığı zaman arkadaşlar kazancı çok yüksektir. Ama terapi süreci de biraz zor geçebiliyor. Tren ve dekalarda genelde on kişiden üçünün terapi süreci altı ayı bulabiliyor. Hani sağlık sisteminde bir şey yok. Libido, cinsel istek azlığı. Cinsel istek oluyor. Cinsel isteğe girebiliyorsun. Ama azlık oluyor. Önceden bir azgınlık gelirdi. O gelmiyor. Yanına partnerin yaklaştığı zaman geliyor. Tamam, o şey kaybolmuyor. Ama durduk yere o canındaki o istek artmıyor. Ee, kimisinde erken boşalma oluyor. Çünkü testosteron seviyesi düştüğü zaman vücutta prolaktin yüksek olur. Ve bizim erken boşalma, ya boşalma sistemimizi düzenleyen hormon da prolaktin hormonu erkeklerde. Ee, trenbolon kullananların en büyük e, korkusu prolaktin artışı. Çünkü trenbolon prolaktine de bağlanır. Çünkü tren çok güçlü bir ilaç. Her yere bağlanıyor. Bolden o kadar güçlü bir ilaç değil. Belli yerlere bağlanıyor. Ama trenbolon çok yere bağlanıyor. Her yere bağlanıyor. Prolaktine de bağlanıyor. E, şimdi testosteron <clears throat> testosteron da almıyorsun. Terapi sürecindesin. Trenbolon gitmiş her yere bağlanmış. Prolaktin de artmış. E, prolaktin de çok yüksek olduğu için tren kürlerinden sonra genelde ya da tren kürlerinin içinde genelde insanlar erken boşalma, e, sertleşme sorunları yaşıyor. O da prolaktinle alakalı. Yine profesyoneller prolaktinle alakalı bu sorunu yaşadığı için prolaktin seviyesini aşağı düşürecek eczaneden ürünler kullanarak bunlarla baş ediyor. O yüzden deka ve tren kürlerini bence daha profesyonel, bu işi bilen insanlarla kullanırsanız bu tarz sorunları yaşadığınız zaman size nokta atışı şurada şu ürünü kullan derse ee, kafanız daha rahat olur ve bu süreçleri daha iyi atlatmış olursunuz arkadaşlar. <clears throat> Ee, o yüzden tren de deka da dediğim gibi içeride yüzde beş yüz androjen etkiye sahip ve vücut bunları gördüğü an yine testosteron üretimini kapatıyor ve bizim kas dokusunu arttırmamız için testosterona yine ihtiyacımız var. Ee, Ne yapıyoruz? Çünkü tren yüksek oranda testosteron bağlama, taşıma gücüne sahip. Ama tren içeride varken vücut testosteronu kapatıyor. Ya kamyonu göndermişsin, yük taşıyamıyorsun. O yüzden dışarıdan testosteron alman gerekiyor. Genelde tren kullanan kişilere şunu tavsiye ediyoruz. Tren kürlerinde yüksek oranda testosteron alırsanız daha çok verimli olur. Yani normal boldenon kürde iki yüz elli beş yüz miligram testosteron alıyorsa trende bin miligrama kadar çıkabiliyoruz. Çünkü tren daha çok testosteron bağlama özelliğine sahip. Şimdi dışarıdan aldığınız beş yüz miligram testosteron vücuda beş yüz miligram olarak zaten bağlanmıyor. Vücuda o zaten ulaşımı bilmem nesi yolda <laughs> tepe takla gidiş e, şeylerin dışarı atması e, vücuda diyelim ki beş yüz vuruyorsa iki yüz ellisi belki bağlanacak. O yüzden genelde tren kürlerinde e, biraz testosteronu yüksek tutmak gerekiyor. Çünkü trenin testosteron daha fazla hücreye bağlama şeyi var. Hücreniz normalden çok daha fazla testosterona maruz kalacağı için daha çok kas dokusu oluşturacak ekipmana sahip oluyor tren sayesinde. Ve tren kürlerinden sonra arkadaşlar en azından e, herkese göre değişir. E, belli bir süre steroid, yani anabolik kullanmamak gerekiyor. Nedir? Primobolon, Deka, tren, boldenon, danabol kullanmamak gerekiyor. Ne kullanmak gerekiyor? Ben bu süreci devam etmek istiyorum. Ama benim size tavsiyem sağlıklı devam edin. Bazı enayiler gibi vücudunuzu erkenden mahvetmeyin. Sağlık sorununa yaşamayın. SARM kullanabilirsiniz. Peptitleri arttırabilirsiniz. Propiyonatlarla gidebilirsiniz. O süreci öyle geçirebilirsiniz. İnanın daha sağlıklı oluyor ve daha kalıcı kas oluyor. Sonra yine altı ay sonra yine boldenona başlayıp trene geçebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Ben Türker Fırat, saygılar. Umarım bu videoyu paylaşırsınız. <clears throat> Umarım beğene basarsınız. Umarım abone olursunuz. Bunları söylemek gerekiyormuş insanlara. Ee, abone olursanız, sayı, e, takipçi sayısını arttırırsanız daha verimli videolar olacak. Çünkü bu aldığın e, bilginin karşılığını bir abone olmakla vermekten çekinme kardeşim. Saygılar.